Tarım Cebimde uygulaması ile kurbanlık hayvanlarınızın küpe numarasını sorgulayabilirsiniz. Tarım Cebimde uygulamasına e-devlet şifrenizle ulaşım sağlayabilirsiniz. Uygulamaya girdikten sonra içerisinde bulunan hayvansal üretim kısmından küpe sorgulama seçeneğini tıklıyoruz. Hayvanlarımız büyükbaş olduğu için büyükbaş seçeneğini açıyoruz ve küpe numarasını yazıyoruz. Küpe numaramızı yazıp sorgula seçeneğine bastığımızda hayvanımızın bilgileri gelmekte. Şimdi burada sığır, simental melezi, canlı ve erkek olduğu görülmekte. Doğum tarihinin 22 Nisan 2021 olduğu, yani yaş olarak kurbanlık kesilmesinde herhangi bir sakınca olmadığı görülmekte. Ayrıca aşılama bilgilerini görmekteyiz. Aşılama bilgilerinde şap aşı kaydının olduğunu görmekteyiz. Bu bizim için önemli ve kaydının tam olduğunu görüyoruz. Bu anlamda hayvanımızın kurbanlık olmasında herhangi bir sakınca yok. Siz de Tarım Cebinde uygulamasından kendi sisteminizle girip almak istediğiniz hayvanın küpe numarasını sorgulatarak yaş seçeneğine bakabilirsiniz. Ayrıca sistemimizde hayvansal üretim kısmında işletmelerim, küpe sorgulama, hayvan varlığım, doğum bildirimi, ölüm bildirimi, düşen küpe bildirimi, veteriner sağlık raporu doğrulama sekmelerinden istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. Hepinize bakanlığımız adına iyi bayramlar dileriz.
Yunus Demir, Muş Malazgirt'ten gelmekteyim. Büyükbaş üreticiliği yapıyorum. Bakanlığımızın yapmış olduğu Tarım Cebimde uygulamasıyla tarım ilçe müdürlüklerine gitmeden bitkisel üretim, ÇKS bilgilerimi ve belgelerimi, ayrıca tüm destekleri buradan takip edebiliyorum. Hayvansal üretimde küpe sorgulama, hayvan varlık listesi, doğum ve ölüm bildirimlerini hepsini buradan yapabiliyorum. Bakanlığımızın verdiği desteklerden ve bizi kazandırmış olduğu bu kolaylıklardan dolayı teşekkür ediyorum.